Merhaba tarihseverler. Bu sabah çıkan Ukrayna Rusya Savaşı söylentilere göre Rusya Ukrayna'nın başkenti olan Kiev'e girmiş. Şu an tam olarak bir bilgimiz yok ama çok sayıda ölü olduğu söyleniyor. Ben de isterdim size bugün çok güzel bir video ile gelmek ki gelecektim. Videonun montajını bile yapmıştım. Ama böyle icap etti diyelim. Yani şimdi böyle bu durum oldu diye de dünya savaşı çıkar mı bilmiyorum. Çünkü tüm dünya savaşlarına baktığınızda böyle bir durum fitillemiş dünya savaşını. Bu sabah itibariyle borsaların çoğu çöktü. Kripto paralarda aşırı bir düşüş var. Yani savaşın her zaman getirdiği şeyler ama bu sefer de daha modern bir dönemde savaş bizi yakaladığı için normalde bu krizler olarak dönerken bu sefer krizler artık kripto paralar olarak döndü. Yani bir tek bunları söyleyebilirim. Bu bir son dakika videosuydu. O yüzden çok da montaj yapmadım. Hepiniz hoşça kalın.